Büyük bir dönüşüm yaşanıyor ve bunu Boyner çok iyi yapan markalardan biri oldu diyebilirim Türkiye'de.
Ürünler de bir tasarım, mağaza da bir tasarım, müşteri deneyimi de bir tasarım. Kahve kokusunun verdiği huzuru mağazada müşterilerimize de hissettirmek istedik. Burası tamamen kişiselleştirme alanı. Bağdat Caddesi ile başlayan sürecimizi versiyon versiyon geliştire geliştire bugünkü İstinye Park'a geldik.
Online'da çok iyiyiz deyince gerçekten bu oran nedir?
Son bir yılda portföyümüze katılan marka sayısı yüzü aştı.
Fabrika markasına bir koleksiyonu tamamen yapay zeka ile mi yaptın?
Tamamen yapay zeka ile yaptık. Hatta şu anda şirkette ayrı bir yapay zeka komitesi var.
Merhabalar, Şelale Kadak ile Ses Getiren Projelerde bugün Boyner mağazasındayız ve yanımda Boyner C E O'su sevgili Eren Çamurdan var. Merhaba Eren.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, gerçekten büyük bir dönüşümü en iyi e, deneyimleyebileceğimiz mağazanın içinde miyiz?
Ee, evet, son son versiyon diyebiliriz ama e, bizim yani mağazacılıkta durdurağımız yok.
Son versiyon.
O yüzden versiyonları arttıra arttıra devam edeceğiz. Ama en son versiyonumuz yeni açtığımız İstinye Park mağazamız.
Burada benim dikkatimi en çok e, sanat eserleri çekiyor. E, çok fazla sanatçıyla çalıştınız değil mi?
Ya günün sonunda biz e, yaptığımız iş itibariyle yaratıcılığın, yani tasarımından, e, mağaza dizaynına, ürün tasarımına, yaratıcılığın çok yoğun kullanıldığı bir sektördeyiz. Ve dolayısıyla aslında ürünler de bir tasarım, e, mağaza da bir tasarım, e, müşteri deneyimi de bir tasarım.
Evet. Bir keyfe dönüştürme amaç ise burada hakikaten bir kere alan çok güzel kullanılmış, dip dibe değil, hani ürün, sadece ürün görmüyorsun burada. Mesela şu anda kasaya yaklaşıyoruz ve muhteşem bir sanat eseri görüyorum.
Mağazacıların asıl görevi müşterimize doğru ürünü doğru bir şekilde sunmaktır. E tabii bu mağaza dizaynı da, ürün seçkisi de, yerleşimde, hatta e, müşterimizin mağazanın içerisinden aldığı, kat ettiği yolun planlanmasını da kapsayan bütün bir süreç. Ona çok özen gösterdik.
Alışveriş sırasında böyle güzel bir ara vermek de çok önemli ve hani Costa'nın burada olması da çok hoş. Değil mi?
Ya Costa zaten e, ilk yola çıkış amaçlarımızdan biri. Dediğim gibi mağazalarımız müşterilerimizi ağırladığımız, onlara ev sahipliği yaptığımız yer. Hani kültürümüzde çay, kahve çok önemlidir. O kahve kokusunun verdiği huzuru mağazada müşterilerimize de hissettirmek istedik. Ve dediğiniz gibi küçük bir mola içinde bir mekan yaratmak istedik.
Evet.
Costa ile işbirliğimiz de böyle başladı zaten. Şu anda Türkiye'deki tek temsilcisi biziz. Ee, Costa'yı ayrı mağazada aç, açabiliyoruz. Ama ağırlıklı olarak müşterimize o deneyimi sunmak istediğimiz için mağazalarımızda bir arada ya da mağazalarımızın içinde lokasyonları değerlendiriyoruz.
İçinde, evet. Şimdi e, bu da bir sanat eseri değil mi?
Evet, Gamze Araza Eskenazi'nin eseri Bambu isimli ve tamamen geri dönüşümden yapılmış bir eser.
Enstelasyon. Bambu da var mı içinde bunun?
Eserin adı Bambu, bambudan esinlendi ama tamamen e, kullanılmış e, eski materyallerle yapılmış bir eser.
Eserin adı. Ha. Bu alanda ne oluyor?
Burası tamamen kişiselleştirme alanı. Aslında mağazada vermeye çalıştığımız deneyim ruhunu, deneyim hizmetinin bireysel hale getirilmiş. Müşterilerimizin tercihlerine göre kendi seçtikleri desen, renk, patch, onların uygulamaları.
Aa, çok güzel.
Ee, aynen, aynen.
Gençlerin herhalde en çok e, seveceği yer. Buraya yani mesela e, ceketlerini, e, ha, istedikleri her şeyi getiriyorlar.
Hatta burada da burada yani konuşacağız ama A I da kullanıyoruz. Ee, müşterilerimiz tarifliyor nasıl bir desen, nasıl bir baskı istediğini.
Aa, çok iyi. Ha, buradan çıkıyor.
Ona yönelik A I çıkartıyor ve makinelerde tişörtlere, ceketlere basılıyor. Bu mesela tamamen el boyaması. Ee, bazen kendileri gelip bile boyuyor müşterilerimiz.
Ya çok iyiymiş bu gerçekten. Gençlerin gerçekten çok seveceği bir bölüm olmuş burası. Mağazada sadece sanat eserlerini takip ediyor gibiyiz ama her yerde var.
Ama deneyimler de var, sanat eserleri var.
Evet.
Şimdi ikisini bir arada göreceğiz.
Bu çok güzel bir kapı.
Zaten eserin adı da Kapı.
Kapı Büşra Kölmük.
Evet.
Çok hoş.
Tamamen bu kapıda geri dönüşüm materyallerinden yapıldı. Hatta mağazada özellikle ortasına koymak istedik. Çünkü kapının dışında da bir kapıdan geçsin ve müşterimiz onu deneyimlesin.
Gerçekten çok hoş. Yani gezmeye çalıştık diyeyim. Ne kadar çok detay, ne kadar çok sanat eseri, bakacak obje var. Değil mi?
O kadar da ürün var.
O kadar da ürün var.
Ürün var. Çok değerli seçkiler var.
Biz bir kısmını gezdik. Şimdi sohbet edelim artık.
Lütfen, buyurun.
Yerimize geçelim.
Şelale Kadak ile ses getiren projeleri bugün İstinye Park'taki Boyner mağazasının içinde yapıyoruz Eren'le beraber.
Hoş geldiniz tekrar.
Mağazayı da çok güzel bir dolaştık ama çok az, biraz önce de söylediğim gibi çok az bir kısmını sanat eserlerinin gördüm. Gerçekten büyük bir dönüşüm yaşanıyor ve bunu Boyner çok iyi yapan markalardan biri oldu diyebilirim Türkiye'de. Buna nasıl başladınız? Bunu nasıl planladınız ve ne kadar dönüştünüz? Değil.
Pandemiden önce aslında başlayan bir yolculuktu. Pandemi hem dünyada hem Türkiye'de birçok sektörde bazı oluşumların aslında ivmesini arttırdı. Yani biraz önce söylediğiniz dijital dönüşümün de ivmesini arttırdı. O yolculuk vardı. Pandemi onu daha da hızlandırdı. Ya da daha spora yönelen, modanın daha spora yönelmesi vardı. Pandemi daha da hızlandırdı. Bazı şeyleri tamamen kapattı. Biz pandemiden önce iki bin on dokuz yılında zaten bu yol haritasını belirlemiştik. Neler yapacağız demiştik. Müşterimize daha dinamik mağazacılık yapacağız. Daha deneyimsel yapacağız. Sanatı, zanaatı mağazalarımızın içine, projelerimizin içine katacağız demiştik. Tasarımcılarla daha işbirlikleri içerisinde daha geniş koleksiyonlar, daha özel seçkiler. Yani bunun bir sürü kademesi var. Şimdi tek tek say- saymayayım. Bunun da tabii böyle projeler yaptığınız zaman müşterinizle, sektörle olan ciddiyetinizi vermek için çok önemli lokasyonlarda yapmanız lazım. Çünkü mağazacılığın en önemli noktalarından biri de, en önemli olgularından biri lokasyonun önemi, lokasyonun dominantlığı. Bağdat Caddesi de yani sektörün elli yıldır, altmış yıldır belki de en önemli lokasyonlarından, perakende lokasyonlarının başında geliyor. Bizim de orada çok, nasıl derler, bayrak bir mağazamız vardı. Ve biz aynen çok güzel, yani Boyner'in önünde buluşmak diye bir e, tanımlama vardı zaten.
Evet, çok güzel bir yerde, çok güzel bir mağaza.
Ve biz çok cesur bir karar verdik. Yani o mağazada bence mağazayı yaparken grubun o cesaretini çok güzel yansıttık. Şöyle, hem Bağdat Caddesi gibi lokas- yerde lokasyonumuzu taşıdık. Aslında biraz caddeyi de uzattık. Ondan da mutluyuz. Ee, hem de deneyimsel mağazacılık, yeni konseptler, yeni markalar, yeni yaklaşımlarla ilgili çok güzel mesajlar verdik müşterimize ve çok güzel geri dönüşler aldık. Hatta pandemi o mağazanın açılışını biraz geciktirdi. Tam pandemi bitmemişti. iki bin yirmi birin sonunda açtık, yirminin sonunda planlıyorduk. Bir sene kadar geciktik ama orada da yine öğrendik. Pandeminin o yavaş dünyasında aslında biz çok hızlı şeyler öğrendik. Çok hızlı aksiyonlar aldık. Ve Bağdat Caddesi ile başlayan sürecimizi versiyon versiyon geliştire geliştire bugünkü İstinye Park'a geldik. Bundan sonra da durmayacağız.
Evet, online her şeyi halledebiliriz ama dışarı çıkıp Bir e, iyi vakit geçirme isteği hepimizin içinde. Gerçi bir şey satın almaya da biliriz. Ama o mağazaya girecek böyle bir bizi iyi hissettirecek bir sebepler bulmak çok önemli. Bağdat Caddesi'ndeki mağaza bence özellikle sanat eserleriyle bunu sağladı. Bir de böyle interaktif eserler vardı yani e, hem de deneyimler vardı.
Hem eserler var hem deneyimler var o mağazada. Aynen.
Dolayısıyla bu mağazalara tekrardan geri dönüşü bu tarz şeyler e, çok herhalde e, ivmelendiriyor değil mi?
Hayatın, doğanın dengesi olduğu gibi aslında her işin bir dengesi olduğuna inanırım. İlişkilerin dengesi vardır, yaşamın dengesi vardır. Ee, günün sonunda online alışveriş tabii ki ki online alışveriş konusunda da Türkiye'nin hatta belki de Avrupa'nın en iyi oranlarında olan bir şirketin yöneticisi olarak konuşuyorum. Onun bile bir dengeye geleceğini biliyorduk zaten. Pandeminin etkisinin azalması veya insanların farkındalığının değişmesiyle tekrar mağazalara dönüşün olmasını da bekliyorduk ki zaten Bağdat Caddesi'ni ona göre hazırlamıştık.
Evet.
Bütün yolculuğu da öyle hazırlamıştık.
Yani işte online'da çok iyiyiz deyince gerçekten bu oran nedir?
Bizim iki bin yirmi üç kapanışımız yüzde yirmi altı.
Bu çok büyük bir oran değil mi? Yani yüzde onların üzeri zaten iyi.
Çok büyük bir oran. Avrupa'da, Avrupa'da bile sayılı bir oran. Ki bizim gibi çok matrix bir yapıda, çok markalı bir yapıda, büyük mağazacılık yapısında kolay ulaşılamayacak bir oran aslında. Ama çok güzel hazırlandık. Gerçekten çok güzel çalışmalar yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Daha o sürecin de ortasındayız. Şimdi online'ımızı da marketplace'e, pazar yerine döneceğiz ama orada da çok özel seçkilerle, marka seçkisiyle ilerleyeceğiz. Yani tamamen açık ve sonsuz bir pazar yeri yapmayacağız. Aynı İstinye Park'ta, aynı caddede ya da aynı Trabzon, Rize mağazalarımıza verdiğimiz deneyimi ve seçkinin sadece biraz daha genişletilmiş halini, çünkü imkanımız var, genişletilmiş halini müşterimize sunacağız. Orada daha e, influencer e, aktivitelerimiz olacak. Yani InClub e, diye bir e, uygulamamız olacak. Çalışanlarımız bile influencer olacak. Hediye konusunda çok özel e, çalışmalarımız olacak online'da. E, stil danışmanlığı konusunda A I'yı da işin içine katarak. Çok çok heyecanlı bir proje o.
Ben yani çok geleceğin, aslında geleceğin diyorum ama şu anın olması gereken yani bir trendinden söz ediyorsunuz değil mi?
iki bin yirmi dört hedefimiz de yüzde otuz üç.
Hepsi yüzde otuz üç.
Evet ve mağazacılıkta büyürken. Yani online'ımız biraz daha ekstra büyüyecek.
Çok acayip, oran, çok müthiş, müthiş oranlar bunlar. Şimdi ben şeyi hatırlıyorum, Now diye bir e, sevgili Cem Boyner'e de buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim. E, Now'ı e, lanse ettiğiniz o e, günü hatırlıyorum. Hatta ilk alışveriş <laughs> yap, yapanlardan biriyim.
İlk alışverişi galiba, evet. Aynen.
Çok hızlı gelmişti. kırk dakikada, kırk beş dakikada falan gelmişti benim ürünüm.
Doğru.
Şimdi belki o o kadar hızlı gitmiyor olabilir ama online'a çok büyük bir e, faydası olmuş gibi hissettim.
İleride belki tek başına ayrı bir kar merkezi olabilecek bir operasyon, tamamen ayrı bir business, yani iş modeli de olabilecek bir operasyon ki ona da hazırlık evet. yapıyoruz. Ama şu anda Asıl görevi Boyner Now'ın hem online hem offline müşterimize farklı deneyimler sunmak, farklı ihtiyaçlarını karşılamak ki zaten Boyner Now'ın şöyle güzel bir şeyi var. Keşfedildikçe, aa ne kadar güzel bir servismiş, böyle bir servis alabileceğimi bile düşünmüyordum.
Dönüşümden sonraki Boyner'le bizim bildiğimiz Boyner arasında müthiş bir fark oluştu. Kaç e, marka Boyner'deydi mesela iki bin yirmi üçten sonra ne kadar e, daha fazla marka geldi, içeri girdi?
Son bir yılda portföyümüze katılan marka sayısı yüzü aştı. Dolayısıyla portföyümüzden çıkan marka sayısı bir tık daha fazla. Moda dünyası böyle ama çok dinamik, yeni markalar, yeni yaklaşımlar, yeni stiller, yeni oluşumlar geliyor. Bu dinamik mağazacılığa uyum sağlamaya çalışıyoruz. Ki burada da hem mağaza konseptlerimizde hem de yeni marka araştırmalarımızda çok dinamik hareket ediyoruz, çok hızlı hareket ediyoruz. Asıl o farkı oralarda hissediyoruz. Müşterilerimiz de hissediyor. Ve bunun da çok pozitif dönüşlerini alıyoruz. Ama aslında sadece marka değiştirmiyoruz, seçki de değiştiriyoruz, geliştiriyoruz daha doğrusu.
Yani tüketiciyi iyi okumak çok önemli değil mi?
Okumak çok kritik, çok kritik.
Hani o genç kuşağı, ne bileyim orta yaşı, e, talepler, istekler nereye gidiyor?
Çok kritik. Ya zaten çok mutlu olduğumuz bir takım sonuçlar var. Yani geçen sene sayamayacağım kadar çok ödül aldık arkadaşlarımın çalışmaları sayesinde. Ama en, mesela gençler arasında en beğenilen şirketler arasında yer almak ya da son iki üç yıldaki müşteri yaş ortalamamızın kadın müşterilerde dokuz puan gelişmesi, erkek müşterilerde yedi puan gelişmesi ki bir mağazacılık için çok önemlidir. En azından yaşını sabit tutmak ki biz biraz daha da iyi bir pozisyondayız.
Bir şey merak ettim, yaşı sabit tutmak derken e, mesela Boyner'in e, müşterileri kimdir?
Bizim müşterilerimiz aslında ağırlığımız yirmi beş kırk beş yaş arasında.
Ağırlıklı. yirmi beş kırk beş.
Tabii çocuk konusunda çok e, güçlü bir şirketiz ama e, aileler alışveriş yaptığı için orada yaş ortalamasına çocuk kısmını katmıyoruz ürün kısmında. Ama yirmi beş kırk beş yaş arasında bizi asıl sevindiren yirmi beş otuz beş yaş arasındaki müşteri oranımız her geçen yıl daha da artıyor. Çünkü aktif sporda çok güçlüyüz.
Son yıllarda hepimiz daha çok sporlaştık. İşte bizi çok dijitalleştirdi, daha sporlaştırdı.
Andırdı. Aynen. Ee, ya bir de rahat olup moda olan bir şey kolay kolay geri gitmiyor.
Tabii.
Yani ben denimin yirmi beş yıl önce modaya gelmesini hatırlıyorum.
Tabii.
Böyle her marka bir iki çeşit yapardı. Şu anda birçok markanın denim line'ları var. Çünkü denim çok rahat bir şeydir ve sneaker keza öyle.
Evet, iyi hissediyoruz.
Ee, ama aslında şu andaki trend pandemiye göre daha şık bir spor. Pandemide daha rahat bir spor vardı. Şimdi daha şık bir spor ya da spor dokunuşları olan kaliteler çok ön planda.
Bu spor konusu çok önemli. Hatta sizin bir de Dynamic Fest'iniz var değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Ya şimdi Dynamic, e, biz zaten uzun bir dönemdir e, Türkiye'de spor konusunda en önemli Perakende deneyimlerini sunuyoruz müşterilerimize. Ama müşterilerimizin bu aktif spor yaşamını daha da genişletmek istedik. Dynamic mağazaları açmaya başladık. Sadece spor odaklı, sporu outdoor odaklı, deneyim odaklı, aktif spor odaklı. Bunu bir e, birliktelik haline getirmek için de geçen sene ilk defa başladığımız ama bunu geleneksel hale getirip bu sene de yapacağımız Boyner Dynamic Fest yaptık geçen sene. Bir hafta sonunda Eylül'ün üçüncü haftasıydı ve yaklaşık çocuklar hariç yedi bin beş yüz kişiyi ağırladık. Oh. Markalarımızla birlikte çok güzel deneyimler sunduk. Bu seneki hedefimiz iki haneli rakamları geçmek. Koşularımız var. Hatta bu mağazada bir sürprizimiz de olacak. Bu mağazada sekiz on altı yaş arası çocuklar için sadece aktif spor ürünleri sunan bir eklememiz olacak Nisan'ın sonunda. Ve bunun içinde dünyadaki bütün global markalarla, yani spor aktif markalarıyla çok güzel bir e, ortaklık kurduk. Çok keyifli bir e, yepyeni bir mağazacılık deneyimini bir de Boyner Dynamic Teen olarak da sunacağız. O yüzden çok heyecanlıyız. Oraya sahip çıkıyoruz.
Yani çok ilginç bir şey. Yani perakende, sadece perakende <clears throat> mağaza sadece mağaza değil artık.
Tabii.
Çok daha fazlasını konuşuyoruz değil mi?
Aynen, aynen.
Yani içinde bir kültürü var, bir festivali var, böyle bir trendleri var. İşte ne bileyim kişiselleştirilmiş ürün yaptığın, kendi ürününü ortaya çıkarttığın bölümleri var. Bambaşka.
Ya biz artık mağaza bakarken işte burası kozmetik, burası spor, burası erkek, burası kadın kadar basit değil.
Öyle.
Alıyoruz o mağazayı karşımıza, o, paz-, o A V M'de ne eksik var, bizim o şehirde neyimiz güçlü, müşteri dönüşlerini alıyoruz, müşteri arayışlarını alıyoruz.
Evet.
Yani Niğde'de mağaza mı açacağız? Niğde'deki müşteriler neyi search ediyor, araştırıyor internetten, ona bakıyoruz. O pazarda kim ne yapıyor ona bakıyoruz. Ona göre bir marka ve aslında ürün karması oluşturuyoruz. Ve bunları mağaza mağaza artık planlamak zorundayız ki aslında bence çok keyifli. Bizim adımıza da çok keyifli. Yani gerçek mağazacılık ve gerçek perakendecilik bu bence.
Evet, sürükleyici, keyifli, eğlenceli. Şimdi yapay zeka konusu artık onu yaşıyoruz. Ya sizin de robotunuz varmış değil mi? Dört tane robotunuz.
Biz dört tane şirkette Body.
İsmi neydi? Body. Ne yapıyor Body? Herhalde çok yakında buralarda dolaşan robotlar göreceğiz.
Ya fiziksel olmak zorunda değil aslında. Robotlar şu anda var.
Zaten şeyin içerisinde, uygulamanın içinde değil mi?
Uygulamanın içerisinde var.
Evet.
Kasalarımızda var. Ee, bizim şu anda mobil kasalarımız var. Aslında onlar da bir nevi robot. Ee, Body ne yapıyor? Body aslında bu işin ilk adımlarından biri. Body e, şu anda mali işlerde kullandığımız, pazarlamada kullandığımız, e, içerik geliştirme, kampanya duyuruları, birçok aktivitede dört tane robotumuz şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Denetimde, lojistikte çalışıyor. Şimdi yavaş yavaş daha operasyonel işlerde de kullanmaya başlayacağız ama geçen ay mesela lansmanını yaptığımız bir konumuz vardı. Tamamen yapay zeka ile tasarlanmış koleksiyonumuz var şu anda.
Evet, onu konuşalım. Fabrika e, markasına bir koleksiyonu tamamen yapay zeka ile mi yaptın?
Tamamen yapay zeka ile yaptık.
Tam, Nasıl oldu bu?
Tamamen. Yani şöyle, tasarımcı arkadaşlarımızdan biri bir arkadaşıyla beraber bir proje geliştirdiğinden bahsetti. Ben projeyi dinlediğimde arkadaşıma dedim ki bu projeyi yapmana bir tek şartla izin veririm, işin esprisi. Hemen dedim birlikte yapalım önce. Hatta çok şaşırdım. Yani gerçekten mi dedim. O sadece danışmanlık olarak çalışma izni istiyordu. Hayır dedim, çok güzel bir proje. Ee, ve bunun ilk toplantılarına katıldığımda ben de açıkçası şaşırdım. Yani bu kadar gelişmiş olup olmasını beklemiyordum. Aynı tasarımcınıza ya da kreatif bir ajansınıza, yani yaratıcı birine bir brief verirsiniz ve bir karşılığını beklersiniz ya buradaki sanat eserleri gibi. Bir brief verdik. Yani dedik ki biz böyle bir koleksiyon istiyoruz. Daha minimal, daha güncel, daha mevsimsiz. Bir takım briefler verdik modeller üzerine vesaire ve çok güzel çıktılar aldık.
Bu arada biz istedik, geldi de şimdi şunlara bir bakalım aslında.
Mesela çok da güzel. Aynen. Mesela bunu size verirken de daha dökümlü, daha loose bir formda, daha mevsimsiz, balıkçı yaka ama aslında çok ince olduğu için mevsim derdi yok.
Evet. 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 Çok güzel.
Bir ürün olarak tasarladı.
Bir de bir pantolona bakalım.
Nervürlü, daha esnek bir kumaştan.
Evet.
Hatta çok küçük bir detayı var. Şimdi hafif İspanyol paça modası tekrar geldi.
Evet, evet. Evet.
Günümüz trendlerine uygun bir şekilde hani boot cut değil, direkt İspanyol paça olarak da verdi tasarımı.
Evet. Çok güzel.
Nervür de bacakları daha ince gösterir. Küçük bir sır vermiş olayım.
Dolayısıyla aslında tasarımın da içinde
Tabii ki artık e, yani içinde olmadığı herhangi bir aşama yok. Ya biz yeni Boyner Online'ı geliştirirken de çok kullanıyoruz. E, hatta şu anda içimizde şirkette ayrı bir yapay zeka komitesi var. Yani hangi alanlarda öncelikle kullanacağımıza yönelik sadece I T veya teknikten sorumlu arkadaşlar değil, yani pazarlama da bu işin içinde, Omni grubu da bu işin içinde, lojistik de bu işin içinde beraber bir komite karar veriyor şu anda. Şirkette yapay zekayı nerelerde önceliklendireceğimizi kullanıp kullanmamak artık gündem değil zaten.
şöyle bir e, korku oluşuyor mu? Hani yapay zeka sizdeki insan kaynağını olumsuz yönde etkileyecek mi yoksa beraber mi büyüyeceksiniz?
Ben çok verim arttıracağını, verim arttıracağını düşünüyorum, görüyorum.
Hı hı.
Zaten Body bence bu konuda çok iyi bir örnek oldu. İnsanoğlu bilmediğinden çekinir ya.
Tabii.
Yavaş yavaş tanışınca bir anda departmanlardan talep gelmeye başladı. Çünkü yan departmandaki arkadaşının veriminin nasıl arttığını gördü. Çünkü o zaman daha değerli, daha değer yaratabileceği işlere vakit ayırabiliyordu, konsantre olabiliyor arkadaşlarımız. Daha rutin işleri ise robotlara bıraktılar. Dört oldu galiba, bu sene sonuna kadar da iki robotumuz daha gelecek. Yani öyle bir talep var şu anda.
Ne kadar büyüyorsunuz? Çünkü mesela anlıyorum ki online'da süper bir büyümeden bahsediyorsunuz.
Evet, online, mağazacı, mağaza tarafında da yani offline tarafında da e, Çok güzel bir büyük.
Kaç mağazaya ulaştınız?
Şu anda kırk şehirde yüz on iki mağazadayız. Ee, yıl sonuna kadar yüz otuza yakın bir mağazamızın olmasını planlıyoruz.
Enflasyon inanılmaz yüksek e, oranlara çıktı. E, bir krizin de içindeyiz aslında e, Türkiye'de. Fakat böyle bir haldeyken bir C E O koltuğunda oturup e, büyümeyi planlıyorsunuz böyle. Bu nasıl oluyor yani?
Biraz önce siz Cem Bey'i andınız, ben anayım. Ee, Cem Bey galiba on sene önce bir şey söylemişti. Ee, o gün on sene önce söylediğinden çok daha geçerli bir yorum yapmıştı. Ben Avrupalı, Amerikalı meslektaşlarıma göre yüz elli yıl tecrübeliyim demişti. Yani o kadar çok ekonomik kriz, sıkıntı, savaş vesaire geçirdik ki biz bir on yıl daha koyduk onun üzerine.
Ya gerçekten.
O bizim son on yılımız herhalde bir yirmi otuz yıla bedel. Neredeyse iki yüz yıla yakın bir farkımız var. İşin ironisi başka bir tarafa, temkinli olmak zorundasınız. Akıllı olmak zorundayız. Günün sonunda pazar daralmasından çok pazar yavaşlaması yaşarız böyle dönemlerde. Yani paz-, yine bir pazar vardır ve oraya iyi hazırlanan, doğru hazırlanan, temkinli ama gözü açık ve agresifliği kontrol altında tutan perakendeciler her zaman bu krizlerden pozitif de çıkmıştır ki biz çok örneğini yaşadık. Hem para yönetiminde, hem koleksiyon yönetiminde, hem mağaza yönetiminde, hem yatırım yönetiminde. Yani işin hem tatlı hem tatsız taraflarında çok sıkı politikalarımız var içeride. Günün sonunda aynı yöne baktığınız zaman ekiple birlikte de zaten başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Ya böyle bir çalım atıyor gibi, hani böyle krize çalım atmak gibi. Şimdi bir taraftan hani öyle bir şey var ama bir taraftan da ay biz daha muhafazakar hedefler koyalım. Hani mağazalara da bu kadar büyük yatırım yapmayalım falan gibi bir şey ben görmüyorum yani. Bilakis sanki üstüne gitme var.
Ya şöyle, onu yaptığınız anda müşteriniz hisseder aslında. Yani tabii ki kontrolsüz bir şekilde ya da çok nasıl diyeyim rahat bir şekilde hareket edemezsiniz ama perakende durmak diye bir şey yok. Sadece atacağınız adımları akıllı bir şekilde planlamanız lazım. Yani on adım atacaksanız belki yediye indiriyorsunuz, altıya indiriyorsunuz ama en doğru altı adım, en doğru yedi adımın peşinde koşuyorsunuz. Koşmak zorundasınız ya da onu hedeflemek zorundasınız. Ve o adımlar da size dediğiniz o aslında krizin içindeki slaloma yardımcı olmanızı sağlıyor. Gidip ağaca çarpmak yerine o ağaçların arasından kayabilmenizi sağlıyor.
Ben biraz önce mağazayı dolaşırken de e, sohbet ederken de konuştuk. E, Anadolu'ya gitmek de çok değerli. Mesela Erzurum'a mağaza açtınız, Elazığ'da da, Batman'da.
Evet, Batman'da, Van'da.
Şimdi oralara kadar gitmek çok önemli bir şey. Yani bu müşteriyi sadece İstanbul'da değil, Ee, Ankara'da, İzmir'de değil, bütün Anadolu'da o, o müşteriye ulaşmak.
Çok doğru. Ve çok büyük de keyif alıyoruz.
Ve offline'la yani, yoksa tabii ki online ulaşırsınız.
Aynen. Online zaten ulaşıyoruz. Ee, ama offline'da da o pazarın ihtiyaçlarını çok güzel tespit ediyoruz. O şehrin sadece Boyner değil, bütün perakendeci dostlarımızla o şehre getirilen enerji, o şehre getirilen değer, sadece ekonomik anlamda söylemiyorum, yani sosyal anlamda da ve çok değerli.
Bu yıl hangi mağazaları açacaksınız? Var mı Anadolu'da?
Var tabii. Ee, Antalya'da açacağız. Erzurum'daki mağazamızı taşımış olacağız e, farklı bir yere. İstanbul'da da mağaza açacağız. Ankara'da açacağız.
Kuşkusuz sürdürülebilirlik çalışmaları çok önemli. Ben aslında belki de bununla başlamalıydım, sona bıraktık. Eminim karneniz iyidir kadın konusunda mesela. Ee, ve de e, karbon ayak iziniz konusunda ne durumdasınız, ne hedefler koyuyorsunuz?
Galiba bunu hani konuşmamızın başından beri işte Perakende'nin C E O'su, Boyner'de, Perakende'de çalışıyorsunuz, profesyonel hayat, ama gururla söyleyebileceğim bir şey var ki benim gruptaki yirmi yedinci yılım. yirmi yedi yıldır kadın konusunda eşitlik, aynı fırs- fırsat eşitliği özellikle konusundaki gücünü yirmi yedi yıldır her gün çok net bir şekilde hissettim ve grubun sektörde ve belki de ülkede liderliğini yapmasından ayrı gurur duyuyorum. Oran konuşmayı çok sevmiyorum ama vereyim, vereceğim, vereceğim.
Olsun, yine de merak ediyorum. Ne kadar
Ee, çünkü bizim oradaki ana noktamız oran değil.
oran var?
Bunlar sorulduğu zaman biz dönüp bakıyoruz. Çünkü doğal gelişsin istiyoruz.
Doğru.
Ee, bizim merkez çalışanlarımızın yüzde elli biri, elli bir buçuğu kadın. Mağaza çalışanlarımızın yüzde kırk dokuz buçuğu ki mağazacılık aslında zordur biraz. Ee, çalışma saatlerinin farklılığı ve yoğunluğu sebebiyle gururla söyleyebilirim ki toplamımızın yüzde elliden fazlası, yani toplam çalışanlarımızın yüzde elliden fazlası kadın.
Yönetim?
Benim biraz pozisyonum farklı. Ee, icra kurulumuzun yüzde altmışı kadın. Ee,
Ah işte bak, güzel güzel rakamlar, <laughs> güzel oranlar bunlar.
e, Boyner Büyük Mağazacılık İcra Kurulu'nun yüzde altmış beşi kadın. Hatta galiba yetmiş son e, aksiyonlarımızda. E, biraz azınlıkta kaldık ama bundan da çok keyif alıyoruz.
Türkiye ortalaması geneli yüzde elliye o kadar uzağız ki. Bari bu güzel örnekler hakikaten örnek teşkil etsin yani.
O, o konuda liderlik etmenin de gururunu yaşıyoruz açıkçası ve hani bütün her şeyi konuştuk, her şeyin özünde samimiyet var.
Çok önemli.
Bence bizim buradaki politikamız ve duruşumuz da çok samimi.
Evet.
Sürdürülebilirlik sadece kadın erkek fırsat eşitliği değil, aynı zamanda e, doğaya bıraktığımız ya da bizden sonraki nesillere bırakacağımız aslında tırnak içinde mirasın da sonuçları ne olacak? E, Biz şurada çok şanslıyız. Çok değerli markalarla çalışıyoruz. Bu farkındalığı çok yüksek markalarla çalışıyoruz. Aynı zamanda hem biz şirket olarak bu aksiyonları alıyoruz hem de markalarımız bu aksiyonları alıyor. Geçen yurt dışında ziyaret ettiğim bir marka iki bin otuz yılına kadar bütün ürün gamını tamamen dönüşebilir ürünlerden, dönüşebilir malzemelerden yapma taahhütünde bulundu. Geçen sene bir markamız kendisinden yapılan bütün alışverişlerde bir tohum grubu verdi ve bunu drone'la doğaya bıraktı.
Ya evet, çok güzel örnekler bunlar, evet.
Biz sadece geçen sene yaptığımız Nivogo ile yaptığımız işbirliğiyle bir milyona yakın atık ürünü tekrar dönüştürdük. Ki biliyorsunuz Boyner Cadde mağazasında bir sürü koltuk yapalım.
Evet, orada var. Sanat eserleri de, evet, evet, evet.
E ona ileri dönüşüm dedik bir taraftan da.
Tabii.
Artık rakamlar o kadar büyüdü ki on milyon litre, milyar litre su kullanımı azalttık bu çalışmamızla. sekiz milyar metreküp karbon salımını engelledik. Burada devam ediyoruz. E, markalarımızla işbirliğine devam ediyoruz. Geri dönüşüm koleksiyonları çokça artmaya başladı. Teknoloji ilerledikçe geri dönüşüm malzemesinin endüstride kullanımı ve endüstride sunumu çok artmaya başladı. Bu da çok sevindirici. Çünkü yavaş yavaş buraya doğru en azından hem farkındalık var, hem aksiyon var, hem de gerçekleşme başladı. Bu yüzden hem iş ortaklarımıza hem ekibime e, ayrıca teşekkür ediyorum. Live Well odağımızda e, sadece malzeme kullanımı değil, insanların sağlıklı yaşamı için de e, elimizden gelen adımları atıyoruz, öneriler yapıyoruz, koşular düzenliyoruz, koleksiyonları besliyoruz. Sürdürülebilirliği de samimi ve gerçek bir şekilde devam ettirmek yolunda çok kararlıyız ve devam ediyoruz.
Güzel, güzel örnek oluşturmaya devam edin bence, harika.
Aynen. Benim küçük bir e, hediyem olacak size. Boyner Yayınları grubumuzun e, hem kültür hem sanat anlamında destekçisi olan firmamız zaten.
Ah.
Yeni kitabını lanse ediyoruz.
Aa, Lebron.
E, ve oğlu, evet, LeBron.
O, bu bana değil de sanki benim oğlum Ömer'e bir hediye gibi oldu.
Aynen, biraz dolaylı yoldan oldu.
Vay, kitabı geliyor Lebron'un.
Ama çok e, ilham verici, ilham verici LeBron'un hikayesi.
Şunu hemen göstereyim. Gerçekten.
Eminim oğlun anlatır.
Bayılacak. O, bu da topumuz.
Evet.
Ay, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Gerçekten perakende de mağazacılıkta e, dönüşümü içinde yaşayarak aslında deneyimleyerek e, bugün güzel bir sohbet ettik.
Çok teşekkür ederim.
Umarım Şelale Kadak ile ses getiren projelerde Boyner C E O'su sevgili Eren Çamurdan'ı ağırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.